M F Ö isimli müzik grubunu oluşturan harflerden Ö harfi hangi sanatçımızın isminin baş harfidir? Sizce ikinci sorumuzu kim bilemez? Bu defa da fikirleri almaya Ahmet abiden başlayalım. Hem bir soru bildi. Tabii Ahmet abi de tam yemek yerken yakalandı.
Şu an tam yemek.
Tam, tam. <laughs> Evet, aynen.
Tam vitamin depoluyordu.
Aynen.
Evet, aynen. aynen.
Tam doping alıyordu yarışmada. <laughs>
Neydi o bayan ismi? İkinci sıradaki.
Bakiye Hanım.
Onu söyleyeyim, onu söyleyeyim Bakiye Hanım.
Bakiye Hanım bilemez diyorsunuz.
Evet, öyle geçti içimden.
Tamam.
Ben de Ahmet abinin arkasından devam edeceğim. Bakiye Hanım demek istiyorum.
Evet, e, <laughs> beni yaşlı gördükleri için bilemez diye bana beni söylüyorlar.
Ama bu işler belli olmaz.
Aynen, belli olmaz.
Buradan ben ödülü alıp gidebilirim diyorsunuz değil mi? Burada güzel bir bakın.
Evet, aynen.
Kim Bilemez televizyonu var. Televizyon program formatı olduğu için.
Evet.
Jale hocamız, Murat hocamız özel tasarladılar bunu. Bakın şöyle göstereyim.
Evet.
Evet.
Hem de kumbara aynı zamanda. Ahşaptan. Çok özel bir çalışma bu. Emek var. Sizce kim bilemez Bakiye Hanım?
Bence de Cem Bey bilemez.
Cem Bey bilemez diyorsunuz. Gizem Hanım'ın fikrini alalım oraya gelmişken.
Ee, ben çok özür dileyerek bir isim söyleyeceğim ama.
Öyle bir şey yaptın ki Evliya bilemez diyeceğim galiba.
<laughs> Ben de Kamil Bey bilemez diye düşünüyorum ama.
Kamil Bey bilemez diyorsunuz.
Ben Yasin Bey bilemez diyorum.
Gizem Hanım'a ne diyorsunuz? Özür dileyerek ben Kamil Bey bilemez diyorum dedi.
Saygı duyuyorum ya.
Saygı duyuyorsunuz. Ama ilk fırsatta bence Gizem Hanım'ı yani elersiniz gibime geliyor. Öyle baktınız. İlk fırsatta elenecek gibime geliyor yani.
Fırsatı değerlendiririz.
Bence de herkes bilebilir. Yani meşhur bir grup bildiğim kadarıyla. Ama belki Baki abla ismi hatırlamayabilir. O yüzden ben Baki abla demek istiyorum.
Yani Cem Bey bilemez diye düşünüyorum.
Cem Bey bilemez diyorsunuz. O zaman oylamaya geçiyorum ben. Evliya Bey buyur.
Dokuzuncu kişi olarak ben de yorum yapabiliyor muyum ya?
Tabii tabii.
Buradan simaları görüyorum ya.
Şimdi Ce- Evliya Bey de yorum yapabilir ama siz etkilenmeyebilirsiniz.
Kim bilemez?
Size bağlı yani.
Yani.
Evet. Yönlendirme yapabilirsin Evliya Bey.
Tabii bence de yönlendirme yapabilirim de Cem Bey'in üstüne yanlış oynuyor arkadaşlar. Burada bilebilecek... E...
Ama şimdi derlerse ki ya Evliya Bey Cem Bey'in arkadaşı, onu korumaya çalışıyor derlerse.
O da kendi bilecekler iş.
Öyle bir ihtimal de varsa diyorsunuz.
Öyle bir ihtimal de olabilir.
İkinci sorumuzda gizli oylarımızı aldık ve şimdi oylamaya başlıyoruz. Ahmet Bey sizce kim bilemez?
Bakiye Hanım.
Bakiye Hanım bilemez. Evet, Bakiye Hanım'a bir oy geldi. Yasin Bey sizce kim bilemez?
Değiştirebiliyoruz değil mi? Yani.
Tabii ki tabii ki. Şu an kesin kararınızı alacağım.
Hı. Ben Ayşe Hanım demek istiyorum.
Ayşe Hanım bilemez diyorsunuz. Cem Bey kim bilemez?
Taş uzaktan gelmez, Yasin Bey bilemez.
Yasin Bey'e doğru bir geri dönüş oldu. Taş uzaktan gelmez. Cem Bey tarafından geldi taş. Kamil Bey sizce kim bilemez?
Yasin Bey bilemez.
Yasin Bey'e ikinci oy geldi. Melahat Hanım oyunu gizli vermişti. Ayşe Hanım gizli vermişti. Bakiye Hanım kim bilemez?
Kamil Bey bilemez.
Kamil Bey bilemez dediniz. Kamil Bey'e de bir oy geldi. Gizem Hanım kim bilemez?
Şimdi ben Kamil Bey diyecektim ama bir tane Kamil Bey'e oy geldi.
Bir tane verildi diye bir daha verilmeme gibidir.
Şimdi gizli ola- oylar da var. Onları da düşündüm. Hesaba kattım.
Evet, bakın.
Elemek istemiyorlar.
Gizli oylar da var. O da mantıklı tabii.
Hmm.
Bakalım ne diyecek. Ben merak ettim şimdi.
Ben şimdi bil- herkesin de bilebileceğini düşünüyorum açıkçası bu soruyu. O yüzden karar veremedim kimi söyleyeceğimi.
Şimdi şıklar. Evet.
Ben Kamil Bey diyeyim gene. Ee,
Evet. Gizem Hanım da Kamil Bey dediler. Geldik, geldik şimdi gizli oylara. Melahat Hanım Ahmet Bey bilemez demiş. İntikam almak için Ahmet Bey. Evet, intikam acısı. Evet.
İntikam acısı var.
Ahmet Bey'e bir oy geldi Melahat Hanım'dan. Bakiye Hanım'a bir oy çıktı. Ayşe Hanım tarafından.
Ben. Evet.
Evet. Yarın yemek nerede yiyeceksin?
Evet, yok ama.
Ne yapalım, dışarıdan söyleriz.
Lokantada yersin artık.
<laughs>
Yarın sana yemek yok Ayşe.
Evet. Bakiye Hanım'a ikinci oy geldi Ayşe Hanım'dan. Şimdi Kamil Bey, Bakiye Hanım, bir de Yasin Bey. Evet, ikişer oy aldılar. Bu soruda üçüncü de cevap vereceksiniz. M F Ö isimli müzik grubunun oluşturan harflerden Ö harfi hangi sanatçımızın isminin baş harfidir? A. Özhan Uğur, B. Özkan Uğur, C. Özcan Uğur, D. Özgür Uğur. Yazanları alayım. Şey de alalım. Bu Kamil Bey'in. Bakiye Hanım Özkan Uğur dedi. Şimdi bu dursun. Kamil Bey'in kağıdı sarı kağıt. O da B şıkkı demiş, Özkan Uğur. Şimdi üç yarışmacımız da Özkan Uğur dediler. Evliya Bey ne diyorsunuz?
B şıkkı Özkan Uğur diye biliyorum.
Doğru mu sizce?
Şimdi
Bir alkış yapalım mı yani, ne diyorsunuz?
bence de alkış.
Bir alkış yapalım. Üç yarışmacımız da doğru cevap verdiler. Ama bir kişi eleyeceksiniz şimdi. Şimdi aynı kağıtlara eleyeceğiniz isimleri yazacaksınız. Hemen başlayalım okumaya cevap şeyleri. Kimin eleneceğini. Cem Bey dediniz. Ahmet Bey. Cem Bey.
Cem Bey.
Cem Bey'e iki oy çıktı. Cem Bey'e kocaman bir alkış.
Kocaman.
Geçen hafta yaşattıklarımı yaşıyorum herhalde.
Evet.
Gene e, soruya cevap veremeden elenmek kötü oldu.
Evet. Evet.
Kalan yarışmacılara e, başarılar diliyorum.
Ertuğrul da burada. Evet.